Pamuk deyince Urfa akla gelir. Çünkü Türkiye'de yetişen pamuğun yüzde kırk ikisi çiftçilerimiz tarafından yetiştirilmektedir. Pamuk temiz toplama için Pamuk Kirli Komisyonu valilik tarafından, Tarım İl tarafında her yıl Pamuk Kirli Komisyonu kuruluyor. Tarlada e, biçer döverlerin yanında çiftçilerimize zaman zaman uyarıyoruz. Özellikle e, son zamanlarda çiftçilerimiz buna uydular. Naylon torbalara, ondan sonra naylon örgütlere kesinlikle yasak koyulmadı. Çünkü e, yüz gram bir naylon karışımı olursa on binlerce ton balyeyi haram ediyor. Kumaşı haram ediyor. Onun için çiftçilerimiz farkına vardılar. Bu yanlışın yanlış olduğundan dolayı e, çiftçilerimiz son zamanlarda sabah erken bir de akşam geç saatlerde toplamamaya kadar e, önemsediler. Çünkü e, Urfa pamuğu elyafı çok güzel, kaliteli. Ege Ege pamuğu diyoruz ama Urfa'nın elyafı Ege'den daha fazla, daha uzun, daha kıymetli. Onun için çiftçilerimiz bu konuda Duyarlılar. Çünkü her bir randıman yetmiş lira fark ediyor. Şimdi e, pamuk toplamayı da fiyat toplama, e, işçilerin toplaması randıman başı temiz toplayan pamuk kırk üç kırk dört randımanı temiz toplayan pamuk e, yedi yüz bin lira, kötü toplayan beş yüz bin lira. Niçin? Özellikle temiz toplamak için e, işçilerimizi bu konuda fiyatı belli ettik. Çiftçilerimiz de işçilerimiz de uydular. Sağ olsunlar, şu anda çok temiz topluyorlar. E, verim çok güzel, fiyat çok güzel. E, özellikle yani altı bin liraya ulaştı fiyat hemen hemen kandiya cinsinden. Öbürleri de beş bin beş yüz civarında. E, yani bu yıl çiftçilerimiz alt, pamukta altın yılını yaşayacaklar. Geçen yıl çok büyük zararlar yaptılar. Özellikle geçen yıl iki milyon yedi yüz bin dönüm ekili alanımız vardı. Bu yıl Tarım Bakanlığımızın e, yanış politikasından sonra meneveden dolayı üç yıl sorunundan dolayı yüzde elliye düştü. bir milyon dört yüz e, dönüm ekili alanımız var şu anda. Yüzde elli ekim alanı düştü.
Başkan Bey altın yıl. Misala zêra.